Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Hayvanlar arasında nasıl farklı farklı karakterler, davranış biçimleri varsa, mesela yılan ısırma arzusu vardır. Arı kişiyi ne yapar, sokar, iğnesini batırır. Kedi daha sevimlidir, daha cana yatkındır. Aynı şekilde insanlar arasında böyle karakter farkları vardır. Rabbimiz ayet-i kerimede buyurduğu gibi Estağfirullah. Küllü ya'melu ala şakileti. Herkes şekli üzere amel eder. Yani ahlakı neyse, karakteri neyse, içindeki maneviyatı neyse o şekilde amel eder. Peki biz nasıl amel etmeliyiz? Bazen davranış biçimi olarak bazıları farklı davranabilir. Canımız sıkabilir günlük hayat işte, ticarette veyahut da herhangi bir yerde. Şu ayet-i kerimeyle amel etmeliyiz. Nedir o? Estağfirullah. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ buyuruyor Mevla Teala. Yani ne demektir? İyilikle kötülük müsavi değildir, eşit değildir. Peki bize bir yol gösteriyor. İdfa' billeti. Sen şu şekilde defet kötülüğü. Hiye ahsenu. En güzel şekilde davranışla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranmışsa, nasıl amel etmişse o şekilde senden amel et. O zaman ne olur diyor Mevla Teala. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ. Bir de bakarsın ki aranda düşmanlık bulunan kimse sana sımsıkı bir dost oluvermiş. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bizler her zaman yumuşak taraf olan, tevazuyu elden bırakmayan, yani insanları kırıp döken değil de alttan alan taraf olmayı, idareli olmayı, idareci olmayı becermeliyiz. Bu ahlak üzere olmalıyız. Bu şekilde de hem insanlarla hüsnü muameleyle geçinip hem de Rabbimiz rızasını kazanmış oluruz. Rabbimiz cümlemize hüsnü ahlakı nasip eylesin ve bu duruştan ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.